Anne ne yapıyorsun? Kaç bakalım. Kaç bir. Hani bicirin şey nerede? Aynen. Aynen. Sen burada mıydın? Sen burada mıydın? He? Oğlum? He, he. Ne yapıyorsun? Gel buraya gel gel. Kaçma benden kaçma. Gel. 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 Gel bak seni. Seni popu yapayım gel. <laughs> Kara boynuzlu arkadaşlar. Kara boynuzlu orada. Kara boynuz durdu durdu sonradan bunu yaptı. <laughs> Hadi bakalım Uçun. Kaç bakalım. Ben şimdi size yem vereceğim kuzum kaç. Ama önce bir eniklere bir bakalım. Gel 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 gel. Gel kızım gel kızım gel. Enikler canlanmış bakayım. Dur kızım şunu ben şuraya dökeyim. <clears throat> Al şimdi sen onu ye dur. Şunu da şuraya koyayım şöyle de. Heh. Zeynep. Aynen, aynen. Aynen. <laughs> Sinekler gene sizi rahatsız ediyor değil mi? He. Evet. 3 orada yatıyor. 6, 7, 8, 9 tane. Heh. Uyuyun bakalım, uyuyun. Bak benim sesimi duydu, canlandılar. Şu herhalde <coughs> arkadaşlar kapkaraydı bak o. İlk doğan. Biz buna kön diyoruz buraya, şunlara. Buna şey olduydu. Yoksa bembeyaz hayvan simsiyah gözüktüydü. Zeynep. Şuna bak, kaburgalar çıktı hemen bir günde hayvan. Bu kadar iliğini kemiğini sormuşlar senin kızım. He? He? Benim oh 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 benim. Akıllı kızım benim. Akıllı kızım benim. Nasıl yavruları arar? He? Sana eziyet etmiyorlar değil mi? Hı? Hı? Ha benim kuzum benim. Prensesim benim.
Sen şeyini ye. Hadi git. Dur şunu takayım, takamadım. Heh, hadi git de ye. Hadi kuzum git ye. Tamam hadi. Bak görüyor musun? Oraya gitme oraya. Dolaşacaksın da. Yavrulara, ama burada valla fareye yedirirsin yavrulara. Dikkat et ha. Arkadaşlar belediye buraya lağım farelerini, lağıma fare atıyormuş. Koca koca fare. Ama bunlardan büyük. Nereden bulaşsa bulaşmış. Bir türlü kurtulamadık ya. Ne yaptıysak kurtulamıyoruz. <laughs> Bu grup niye ayrıldı ondan? Bunlar kızlar grubu, bunlar erkek mi? <laughs> Erkekler grubu mu? <laughs> Maşallah şuna bakın arkadaşlar bakın. Bembeyaz bak. <laughs> Dudağa bak. <laughs> Pençelerine bak. Ha kuzum dur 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 ben seni de çekeceğim dur. Sen, hadi. Hadi ben seni rahat bırakayım. Sen git onu ye. Buralar falan gene deşmişsin ya. Sen ne yapıyorsun? Köstebek misin? Gazmışsın kuzum. Hadi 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 git hadi. Yavrularına bak hadi. Keçiler seni döver yavrum, hadi sen git. Kapının da arası şey olmuş. Zeyna. Hayırdır? Yavrulara ben mi emzireyim Zeyna? He? Yavrular ben mi emzireceğim? Hadi git. Şimdi size yem vereceğiz. Değil mi? Evet. Gideyim. Ufaklığın şeyi nerede? Heh, bakın orada. Onun da yeri bunun altında. Süleyman. Ne yapıyorsun lan? He, koca boynuz. Gel. Şşt. Şşt. Gel buraya. Gel bak. Benden pek kaçmıyor ama gene de kaçar. Gel. He, he. Ha kuzum benim. He, he. Gel, gel, gel. Heh, gel. Gel de seveyim biraz. Gel. Gel lan, gel lan. Gel lan. <laughs> Ya ben Yakup göbek içe gitmiş Yakup. Sen cezalısın sen süslü. Sen cezalısın. Tamam mı? Sen oğlan boynundan tutmuşsun. Hadi erkek sen bunlara yapsana, büyüklere yapsana. Gel sen erkek sayılmaz. Ha? Eşek sıpası seni. Köpeğin en iyi seni. Bir daha var ya, bir daha öyle oğlaklara moğlaklara bir hareket çek. Seni buradan çıkartma. Arkadaşlar bıraksam vallahi şu belki şu küçük oğlakla oynayacak ama şakası. Lan oğlum şeyimden ne istiyorsun lan? Popomdan. Ha, yavrularınızı istiyorsunuz değil mi? Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Videomuzu inşallah beğenmişsinizdir. İnşallah abone olursunuz. Ha, Sarı Efe kıskandın mı sen? He? Kıskandın mı oğlum? Arkadaşlar Sarı Efe'nin annesi bir salgın varmış. Bu Orhun diye bir arkadaşın da öyle oldu. Felç iniyor hayvanlara, kalkamıyor. Biz de bilemedik. Ben de kestiydim. Köpeklere verdiydim. Neyse. İnşallah videomuzu beğenirsiniz. Allah'a emanet olun. Ben şimdi şunların bir yemini vereyim. Sularını vereyim. Hoşça kalın.